Prenses Alice. Merhaba.
Ha? Ha? Merhaba.
Merhaba, çok açım.
Menü lütfen.
Teşekkürler, meyve suyu, yumurta ve tost istiyorum lütfen.
Tamam. Çok kolay. Hazır. Bitti.
Aa, hı? Ama bu meyve suyu değil.
Tamam. Tadam. Oo.
<gasps> Bu da ne? Hayır, hayır, hayır.
Üzgünüm. Hazır. Bu senin için.
Teşekkür ederim. Aa, bu bir fare.
Bu bir fare değil, bir yumurta.
Gerçekten yumurta. Belki senin de bir kedin vardır.
Elbette.
<gasps>
Kedi. Tamam.
Bu bir kedi mi?
Biraz sihir.
<gasps> Süper şef.
Yaşasın.
Biraz meyve ve tatlı istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Hmm.
Hazır.
Harika. <gasps> Vay canına. Bu çok lezzetli.
Çok lezzetli.
Bu şimdiye kadarki en iyi kafe. Teşekkürler. Ah! <laughs>
Dondurma ister misin?
Evet. Bu bir domuzcuk. Domuzcuk diyor ki, mu. Hayır hayır, domuzcuk diyor ki, bu evde kim yaşıyor?
Kedi.
Hayır Alice, bu bir inek. Alice, hayvanları görmek ve öğrenmek için çiftliğe gidelim.
Yaşasın.
Hadi gidelim Alice.
Okay.
Hadi gidelim. İşte geldik. Alice, keçi bu tarafta besleniyor. Hadi gidelim.
Aa.
Oo, çok tatlı. Afiyet olsun. Bu bir keçi. Keçi me der.
Okay.
Alice bak, bu bir tavşan yavrusu. Alice, hayvanları besledikten sonra ne yapmalıyız? Doğru, ellerimizi yıkamalıyız. Ve sabun ekleyelim. Temiz.
Temiz.
Bir çileğin içindeyiz. Bu bir balık.
Hadi kuş besleyelim, tamam mı? Vay canına Alice bak, burada bir sürü kuş var. <laughs>
<laughs>
Hayvanları besledikten sonra ellerini yıkamak çok önemli.
Temiz.
Bu tren istasyonu Alice. Hadi gidelim.
Okay.
Hazırız.
Panda.
Vay canına bak, bir kaplan. Atlar ve eşekler. Hadi gidelim. Alice yaklaş. Bak, eşek. Oo, merhaba Bay Eşek. A, I, A, I diyor. Bu bir inek. İnek mo diyor.
Mu.
Alice bak, bu bir at. Bu bir domuz. Domuz diyor. Artık tüm hayvanları tanıyoruz. Aferin. Bye bye.
Bye bye.
Vay canına. Hayır, bu benim slime'ım.
Aa, bir fikrim var. Bye bye.
Vay canına, bu yeni slime.
Benim.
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 Vay canına, kocaman bir slime'ım var.
Evet. Vay canına.
Vay canına. Daha fazla slime alacağım.
Tamam.
Ah, bu. Bu slime değil, oyuncak. Bu bir araba ama slime değil. Evet, slime. 5 slime.
Vay canına. Oo! Bir fikrim var. Hadi.
Vay canına. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vay canına, 6 slime'ın var.
Evet.
Bu senin için.
Hey, durun durun. Bir slime partisi ister misiniz?
Yaşasın.
Yaşasın. Bu bir slime partisi.
Bu bir slime partisi. Bu senin için Alice. Bu da senin için Chris.
Vay canına, çok havalı.
Durun, birkaç malzeme eklememiz gerekiyor.
Ne?
Şimdi açın.
Tamam.
Şimdi bir boya eklememiz gerekiyor. İstediğiniz rengi seçin.
Pembe.
Sarı.
Ve şimdi sihir zamanı. Bir slime aktivatörü ekleyelim.
Evet. Vay canına, bu gerçek slime.
Yay.
Yay!
Benim slime'ım daha iyi.
Hayır, benimki.
Bunu istiyorum.
Bunu.
Pizzam.
Vay canına.
Vay canına. Ha ha ha.
Hayır, hayır, hayır.
Oh hayır, benim slime'ım.
Hayır. Oh, hayır.
Senin için. Bu senin için. Durun durun durun.
Dev bir slime ister misiniz? Evet.
Yay.
Yay. Kar yapalım.
Evet.
Evet.
Vay canına.
Biraz su eklememiz gerek.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Vay canına, şeker gibi görünüyor. Çocuklar, dev slime için daha fazla slime'a ihtiyacımız var.
Evet.
Evet.
Evet. Vay canına, çok havalı.
Şimdi mavi olan. Karıştıralım.
Evet. <gasps> Bu bir unicorn rengi.
Bu bir unicorn rengi. Takım çalışması bir rüya yaratır. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs>